İstanbul'a gidecek yolcular acele edelim. Kalkıyor.
Tamam mı Mustafa?
Tamam abi, gidelim.
Dursana lan Mustafa, gelen var. Beni unuttun lan eşşoğlu eşek.
Hay Allah. Ağır ol Yusuf abi, Sakar Şakir geliyor.
Şimdi hapı yuttuk işte. Allah hepimize kazasız belasız yolculuklar nasip etsin.
Hadi Sakar koş, çabuk ol.
Tut lan bavulu.
Tuttuk, ver, ver bavulu.
Dikkatli olsana oğlum.
Ya koş, atla içeri. Hadi.
Nasıl atlayayım oğlum?
Ya at ayağını, at şu ayağını içeri.
Hangi ayağımı atayım?
Ya ayak.
Düşeceğim ama.
Düşmezsin, atla dedik sana be. Ver şu elini.
Çeksene oğlum.
İşte, yok, dur.
Niye indin lan Mustafa? İşi mi bırakıyorsun?
Bin ulan şu arabaya Sakar, delirtme beni.
Sinirlenme canım, bineceğim. Niye kendini sulara atıyorsun? Bak ne kadar kolay oluyor, gördün mü oğlum? Merhaba Yusuf abi, nasılsın bakalım?
Bana bak Sakar, git yerine otur. Bir daha da ayağa kalkma ki İstanbul'a arabayı dağıtmadan götürebilelim.
Bu otobüsü de alacağım, bu şoförü de kovacağım. <laughs> Merhaba kardeş. Merhaba. Merhaba canım.
Kalk ulan şapkamın üstünden!
Senin mi?
Sevgili izleyicilerimiz, teknoloji her geçen gün gelişmeye devam ediyor. Uydu cihazında gelinen son nokta, son teknoloji bir uydu cihazı sevgili izleyicilerimiz. Zaten reklamlarımızı görüyorsunuz, zaten reklamlarımızı izliyorsunuz. Ama biz bugün Bülent Bey ile birlikte hala bu cihazı edinemeyenler varsa, hala bu cihazı ben almak istiyorum ama acaba nasıl kullanmam gerekiyor diye aklında soru işareti olanlar varsa onlar için tekrardan cihazımızı, kampanyamızı sizlere baştan anlatacağız. Uydu alıcısında son teknoloji, çanaksız, antensiz, LNB'siz, kablosuz. Bir defa alın, yıllarca kullanın.
Burası İstanbul. %100 Türk malı. %100 İstanbul üretilmektedir.
Bütün servis ağımız yaklaşık 110 tane şu anda Türkiye çapında il ve ilçelerde yetkili servislerimiz bulunmaktadır. Ve bütün telefonlar gerçektir. İçinde kullanma kılavuzu, garanti belgesi bulunmaktadır. İstanbul'da üretilmektedir cihazımız şu anda.
Peki, şimdi geldik cihazımıza. Şöyle göstermek istiyorum ben. Bakın sevgili izleyicilerimiz.
Şimdi cihazımız burada avuç içi büyüklüğünde kendisi.
Evet.
Üzerine bir tane Wi-Fi anteni var. Bu Wi-Fi anteni üzerinden internetten, cep telefonundan ya da sabit bir modem üzerinden internet Wi-Fi şifresini girdikten sonra bu cihaz çanaksız, LNB'siz, antensiz, her şeye açık bir cihaz. YouTube var, internet var. Bu cihazda yok yok. Daha sayamayacağım bir sürü şey var.
Uydu alıcısında son teknoloji. Çanaksız, antensiz, LNB'siz, kablosuz. Bir defa alın, yıllarca kullanın. Aldanmayın, paranızı sokağa atmayın. Bakın bu cihazla bizim anlatmış olduğumuz cihazın hiçbir şekilde alakası kesinlikle ve kesinlikle yok. Bakalım kablosuz bir şekilde antenden gelen
Burada geri alırız ama trafikte alamayız. Siz siz olun, araç kullanırken telefonla konuşmayın. Trafik hayattır.
Neyleyim seni, oy beni beni, beni beni beni, ceylanım seni, sürmedim sefanı, neyleyim seni, oy beni beni. Oh!
Yüce dağ başında yayılır atlar, yarimin koynuna girmesin yatlar. Oy beni beni, mezarım üstünde bir karış otlar, bir tanecik bu dert aralar beni. Oy beni beni, beni beni beni, ceylanım seni, sürmedim sefanı, neyleyim seni? Oy beni beni, beni beni beni, ceylanım seni, sürmedim sefanı, neyleyim seni?